Haftalık burç yorumlarımız. Evet, siz sevgili teraziler, yükselen burcu, ay burcu terazi olanlar özellikle. Evet, ekran başında bakalım videolarımızla size neler anlatacağız. Bir kere teraziler e, özel insanlardır. Sanatsal insanlardır, duygusal, güzeldir. Güzelliğe çok önem verir, sanattır, iletişimdir, adalettir, haksızlıklar. Bunlar e, hak, hukuk, bunlar için e, rahatlıkla söyleyebileceğimiz adaleti ve güzelliği temsil eden insanlardır. Tabii ki böyle olunca da tartarak her şeyi e, inceliyorlar. Haksızlık yapmak istemiyorlar. Kendilerine de çok özen gösteriyorlar. Çünkü o terazi tartma özelliği kendi üzerlerinde de kullanabiliyorlar. Ve üstelik de Venüs insanları. Peki sevgili teraziler, Venüs'ünüzü bu hafta nerede kullanıyorsunuz? Tabii ki bir müddettir Yengeç burcundaydı. Yengeç nerede? Sizin kariyer evinizde. Kariyer evinizde ne var? Ee, Venüs var. Venüs size toplumsal olaylarda, sevgisel olaylarda, sizi göz dolduran ortamlarda sevgiyle insanların size yaklaşmasını sağlayacak. Yani siz sevgili teraziler bir müddettir toplumda, çevrede, güzel konuşmalarınızda, ahenkli davranışlarınızla, iyiliksever tarafınızla, yüksek enerjinizle bayağı bir göz dolduruyorsunuz sevgili teraziler. Fakat bunu yaparken de hiç kimseyi kırmamaya çalışıyorsunuz. Ama bu arada sevgili teraziler, Mars nerede? Koç'un yöneticisi sizin on birinci eviniz. Burada ne var? Sanatsal yenilikler, çocuk, aşk, beşinci evle birlikte senkronize ederek konuşuyoruz. E, yeni ilişkiler, yeni toplumsal olaylar. Bütün bunlar sizin için çok çok önemli olacak tabii ki. Ama sevgili teraziler, bunu yaparken çevresel koşullara dikkat edin. Hiç kimseyle didişmeyin. Çünkü rakipleriniz çok. Girdiğiniz alanları göz dolduruyorsunuz. Bazı insanlar hakkınızda böyle ağız kıvırabilirler, sizinle ilgili dedikodu yapabilirler. Ama siz bunlara çok çok da aldırdığınız yok. Çünkü siz kendinizden çok eminsiniz. O Mars'ın o Aslan Burcu'nda girdiğiniz ortamlarda hem cazibe hem de öfke hem de e, kıskançlık duygularını e, ortaya çıkarabilirsiniz. Ama aldırmayın. Burada Merkür sizin dokuzuncu evinizde Salı'dan itibaren retrodan kurtuluyor. Ama çok dikkatli olun. Yolculuk kararları alabiliyor, al, alabilirsiniz ama aman dikkat. Tatil programları yapabilirsiniz, aman dikkat. Uzun süredir beklediğiniz ortamlara çok dikkatli bir şekilde ilerleyin. Çok dikkatli bir şekilde e, sevgili teraziler. Çünkü e, tatil programlarında yanlışlıklar olabilir. Retrodaki gölge bitmedi çünkü. Bu haftayı bir atlatsanız bence çok daha iyi olacak. Enerjinizin kendinize geldiğini göreceksiniz, rahatlayacaksınız. En güzel şey özellikle sevgili teraziler bu hafta biraz daha sakinleşmek, Peki pazartesi günü ne yapıyorsunuz? Pazartesi günü tabii ki Ay Akrep Burcu'nda, para evinizde. Duygusal harcamalar söz konusu. Çok duygulanacaksınız sevgili teraziler. Ee, enerjinizi böyle biraz gerginleştirecek çünkü Mars var. Mars'la pazartesi günü Ay karesi var. Bulunduğunuz ortamlarda biraz maddi konularla ilgili harcamalar yaparak ortaya çıkmak isteyeceksiniz. Bunun için de biraz bütçenizi zorlayabilirsiniz. Dikkatli olun. Bu arada evet, çarşamba ve perşembe terazilerin en güzel günlerinden biri. Neden? Ay Yay burcunda. Terazi ile uyumu çok güzel. Yay çünkü enerjik bir burç, özgürlükçü bir burç. Sizin iletişim evinizde. Bu size iyi, iyi olanaklar veriyor, iyi bir ortam sağlıyor. Terazinin dengesini bozmadan enerjisini yükseltiyor. Çok konuşacaksınız, bayağı bir konuşacaksınız. İş yaptığınız insanlar, görüştüğünüz insanlarla duygusal konuşmalar da yapabilirsiniz. Çünkü aynı zamanda çarşamba ve perşembe Mars'la Ay arasında muhteşem bir yüz yirmi derecelik üçgen var. Kiminle görüşürseniz, kiminle konuşursanız kendi fikirlerinizi çok bir rahat beyan edeceksiniz ve kabul göreceksiniz. İletişiminizi mükemmel yürütüyorsunuz sevgili e, teraziler. Ama bu ara hemen Cuma ve Cumartesi ayın Oğlak Burcu'na geçmesi birazcık e, tedirgin edebilir. Orada bir çünkü Plüton retrosu var. Eski konular, eski problemler tekrar ortaya çıkabilir. Ailenizde eski konuları, geçmişe yönelik konuları konuşmayın lütfen. Pazar günü ay Kova'da. O çok güzel, yaya muhteşem bir enerji veriyor. Ya terazi, teraziye ama aynı zamanda üçüncü ev yaydaki e, aydan, çünkü salı ve çarşamba, çarşamba ve perşembe ay yaydaydı. Kovaya çok güzel yansıma veriyor. O gün başlayan ilişkilerinizin pazar günü çok güzel sonuç verdiğini göreceksiniz. Kovadaki enerji muhteşem diyoruz. Pazarı muhteşem geçireceksiniz. Sizi seviyoruz sevgili teraziler. Kendinize iyi bakın.